Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, o kadar olumsuz habere rağmen hala Bitcoin otuz yedi bin iki yüz seviyesinde durmaya devam ediyor. Ama ileriki saatlerde ve ileriki günlerde arkadaşlar bana kalırsa sert düşüşler gelebilir. Aman aman dikkat. Eğer haftayı bu şekilde kapatırsak yukarı yönlü hareketler gelebilir arkadaşlar. Ama bana kalırsa bir boğa tuzağı var. Aman aman dikkat arkadaşlar. Yani e, malı elimizden almak için her şeyi yapabilirler. Ama Bitcoin ile ilgili, yani kripto dünyası ile ilgili güzel haberler de var. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım ama ona haberlere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Matic'te güzel bir obo formasyonu yakaladık arkadaşlar. Güzel yükselen bir trend dönüş formasyonu. Biliyorsunuz e, obo formasyonu. Obo formasyonu trend dönüş formasyonudur arkadaşlar. Tobo formasyonu da trend dönüş formasyonudur. Şu an Matic'te güzel bir sol omuz, baş ve sağ omuz artı destek kırılımı artı e, yükselen trend kırılımı, retestler, her şey tamamlanmış bir şekilde arkadaşlar. Açıkçası tamamen e, hem kurumsalların hem balinaların hem de market cap'in inisiyatifine kaldık. Yani aşağı yönlü düşürürlerse para kazanırız arkadaşlar. Yukarı yönlü sert hareketlerle stoplarımız patlayabilir. Ama şu an için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani aşağı yönlü gitmemesi için hiçbir neden yok Matic'te, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Tabii ki biz burada short pozisyonumuzu açtık. E, stop mesafemizi koyduk. Beklemekteyiz arkadaşlar. E, aşağı yönlü Bitcoin'in hafif salmasıyla birlikte aşağı yönlü Matic'te yetmiş iki, yetmiş, altmış dokuz seviyelerine kadar düşebiliriz. Tabii ki T P birimiz, ilk hedefimiz sıfır nokta altmış seviyesi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sağlam bir destek bölgesi var. Buraya kadar düşmeyi arkadaşlar düşünüyorum ve açıkçası burada, buradaki kar realizasyonu benim için yeterli. O yüzden beklemedim. Yükselen bir trendimiz var gördüğünüz gibi ve artık yükselen trend dönüş, yani trend dönüş formasyonlarında obo formasyonu kendini gösteriyor ve çok güzel bir şekilde kendini göstermiş. Bizim için önemli olan nokta nedir? Bizim için önemli olan nokta kırılım arkadaşlar. Mevcut desteğin kırılması. Hemen size bir örnek göstereyim. Dün bahsetmiştim aslında. Hemen şöyle Solana'da bahsetmiştim arkadaşlar. Solana'da o destek kırılımı gelmedi. Ben her zaman söylüyorum, destek kırılımını bekleyin arkadaşlar. Solana'da gelmedi. Şu an Matic'teyiz. Hemen şu Solana'yı bir açayım. Evet, bakın mevcut arkadaşlar obo formasyonu burada da kendini göstermişti. Net bir şekilde takip ediyorduk. Gördüğünüz gibi destek bölgesinde desteğini aldı. Yukarı yönlü hareketine devam etti. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Düşüş trendi hala devam ediyor. Çünkü şuradaki tepenin üzerine kendini atamadı arkadaşlar. Sert bir şekilde aşağı yöne düşebilir. Gördüğünüz gibi destek bölgenin kırılması lazım arkadaşlar. Buradaki destek bölgenin kırılması gerekiyor ki o zaman buradaki hareketi, yani bu formasyonun geçerliliğine inanalım. Kırılacak. Evet, bakın burada kırılacak. Ondan sonra bir retest yapacak. Aşağı yönlü hareketler olması gerekiyor. Aynı şu an Matic'te olması Gerektiği gibi. Yani beklediğimiz hareket aslında bu. Bakın ince ince salmaya başladılar. Yani destek bölgesi kırılacak, retestini yapacak ve aşağı yönlü hareketler devam edecek. Hemen Trend Vortex indikatörümüze bakalım. Trend Vortex indikatörümüz bize güzel bir bölgede sell sinyali vermiş. Hemen açılmasını bekliyorum. Ve ince ince salmaya başladılar zaten arkadaşlar. Bakın Trend Vortex indikatörü arkadaşlar sıfır nokta elli dört seviyesinde bir buy sinyaliyle bilir. Bizi nereden baksanız ortalama şöyle söyleyeyim sıfır nokta doksan altı seviyesine kadar taşıdı. Sell sinyali ben bekliyorum deseniz bile arkadaşlar sıfır nokta yetmiş dokuz seviyesinde güzel bir sell sinyali verdi ve buraya kadar kar realizasyonu on numara oldu. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey söylemek istiyorum. Trend Vortex indikatörün E M A'sının altındayız. Mevcut buradaki desteğin altındayız. Yükselen trendin kırıldı, onun da altındayız. Yani artık yani açıkçası düşmemesi için hiçbir neden yok. Tabii ki burası riskli varlıklar dünyası. Burada her şey başımıza gelebilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor ve sizlerden gelen mailler ve e, Instagram'dan gelen e, mesajları da okuyoruz arkadaşlar. Cevaplıyorum vaktim olduğunca. Bazı arkadaşlarımız cesaret edemiyor. Yani hocam çok güzel sinyali yakalıyorum, çok güzel pariteyi görüyorum ama cesaret edemiyorum. Yani korkuyorum. Arkadaşlar bakın size öncelikle şunu söyleyeyim. Para kaybetmekten korkmuyorsanız bu sisteme girin. Yani kripto oynayın veya borsa oynayın. Yani para kaybetmekten korkuyorsanız kesinlikle girmeyin. Çünkü sağlığınız, psikolojiniz gerçekten bozulur. Çünkü siz daha para kaybetmekten korkuyorsunuz ve zor, korkarak işleme girip de para kaybettiğiniz zaman gerçekten arkadaşlar insanın psikolojisi bozuluyor. Aramızda benim tanıdığım öyle arkadaşlarımız var. Yani e, bin lirayla örnek veriyorum bir işlem açıyor. Günde elli kere bakıyor. Yani bu yanlış, tamamen yanlış arkadaşlar. E, stopunuzu koyarsınız, tek profit seviyesini koyarsınız ve beklersiniz. İşinize gücünüze bakarsınız arkadaşlar. Ben bile haftada en fazla üç tane pozisyona giriyorum ama ortalamam ikidir arkadaşlar. E, bakın burada hatta ben size gösterdim arkadaşlar. Burası benim için bir T P birimdir. Buraya kadar gelmesi benim için yeterli. İsterse yerin dibine magmaya kadar ilerlesin, benim umurumda değil. Benim kar alma seviyem burası arkadaşlar, sıfır nokta altmış dört seviyesi. Buraya geldiği için geldiği zaman benim için arkadaşlar kar alma seviyemdir ve kar benim için yeterlidir. O yüzden arkadaşlar her zaman aç gözlü olmayın. Yeter ki e, karı cebinize koymayı e, bilelim arkadaşlar. Evet, dediğim gibi hemen şöyle Trend Vortex indikatörünü kapatalım. MyTeci Epics indikatörünü açalım. Aynen aynı şekilde sell sinyali hala devam ediyor. Buradaki destek kırıldı. Şu an burada ufak bir sıfır nokta yetmiş iki e, desteğinden bir destek aldı. Bir yukarı yönlü. Buradaki direnci kıramadı. Aşağı yönlü hareketlerin geleceğini açıkçası düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kesin karar değil ama açıkçası olması gereken hareketler onlar açıkçası. Daha sonra arkadaşlar Basel e, Nova Trend X indikatörümüze baktığımız zaman o da artık e, net bir şekilde burada e, sell sinyali vermiş durumda arkadaşlar. Bakalım ileriki tarihlerde, ileriki süreçlerde neler olacak. Ben şu an short pozisyondayım. E, stop seviyemi koydum arkadaşlar. Hemen onu da söyleyeyim. Stop seviyemi nereye koydum? Stop seviyemi arkadaşlar buradaki direncin üstüne koydum. Yani sıfır nokta seksen seviyesine koydum arkadaşlar. Aynen şuraya.
Şöyle tam şu seviyeye koydum arkadaşlar. sıfır nokta seksen seviyesine stopumu koydum ve beklemedeyim. Short pozisyonu açtım. Beklemedeyim arkadaşlar. Evet, Bitcoin ile hemen şöyle bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar e, aslında C Z'nin e, istifa etmesi, e, tabii ki yüz yetmiş beş milyon dolar kefaletle serbest bırakılması, Binance'ın dört nokta beş milyar dolar gibi cezaya uğraması falan, tabii ki bunlar e, C Z açısından kötü şeyler, kötü senaryolar, kötü haberler. E, ama açıkçası kripto için iyi haber olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Arkadaşlar Bitcoin e, spot E T F'leri ile ile birlikte kripto paralar, Bitcoin, Ethereum ve kripto para borsaları gibi ürünler daha güvenilir, daha profesyonel ve devletler tarafından kabul gören bir yapıya geçiyor gibi geliyor bana. Yani işte buna e, regülasyon diyor, yani değişim diyorlar arkadaşlar. İleriki tarihlerde açıkçası artık Bitcoin'in halving döneminden sonra yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini herkes artık biliyor. Bunu kurumsallar, bu yani bunu e, BlackRock bile biliyor artık. Tamam, bunu herkes biliyor arkadaşlar ve dolayısıyla yukarı yönlü hareketlerde e, manipülasyona izin vermek istemiyorlar. Binance'ın tabii ki C Z'nin bu konuyla ilgili defteri biraz kara. Yani kara para aklamalar vesaireler, yani e, yeri geliyor böyle spekülasyon hareketler falan e, yapıyorlar ve dolayısıyla arkadaşlar bunu açıkçası yatırım yapacak BlackRock kesinlikle istemiyor. Kontrol tamamen Wall Street'in elinde olacak arkadaşlar. Dolayısıyla iyi bir haber. En azından yarın öbür gün yukarı yönlü hareketler devam ederken olmadık mantıksız düşüşler gelmeyecek. Kurumsallar bunu hiç sevmez arkadaşlar. O yüzden özellikle BlackRock gibi bir şirket, e, Wall Street tabii ki bunu kesinlikle istemez arkadaşlar. E, yani ileriki süreçlerde Bitcoin'in halving döneminde yani spot E T F'lerini de kabul edileceğini açıkçası düşünüyorum ben de ileriki süreçlerde. Dolayısıyla arkadaşlar E, vadeli işlemlerde Bitcoin işlem göreceği zaman e, kalkıp da bu işi C Z'nin eline bırakmazlar arkadaşlar ve öyle de oldu zaten. C Z'ye resmen oyun dışı attılar. Yani sen şöyle bir çekil dediler. Ee, tamam Bitcoin okey, biz kabul ediyoruz Bitcoin'i, ileriki tarihlerde zaten halving de olacak, Bitcoin'in güzel yerlere geleceğine inanıyoruz dedi bir nevi. Ee, hem Wall Street hem BlackRock şirketler arkadaşlar. Dolayısıyla e, şunu söylemek istiyorum, yani ileriki süreçlerde açıkçası Bitcoin önü açık gibi görüyorum. Çünkü artık C Z'nin kontrolünü elinden aldılar bunu. Dolayısıyla kurumsalların eline verdiler. Kurumsallar da arkadaşlar e, tabii ki manipülasyon yapılabilir. Yani yapmaz demiyorum ama C Z kadar keyfe keder e, manipülasyonlar olmayacak gibi düşünüyorum arkadaşlar. E, ya dolayısıyla Bitcoin'in önü açık gibi şu an görüyorum ben. E, hiçbir şekilde bir korku içimde yok. Yok, Binance'ın kapanmasıyla ilgili de bir şey söz konusu değil zaten. Öyle bir şey çok zor arkadaşlar. Eğer siz öyle bir şey düşünüyorsanız, yani Binance'ın kapanmasıyla ilgili bir korkunuz, endişeniz varsa varsa kripto paralarını soğuk cüzdanlarınıza transfer edebilirsiniz. İleriki tarihlerde bozacağınız zaman da borsaya transfer edip parayı nakite çevire, kripto paraları nakite çevirebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden benim tavsiyem ee, biraz daha beklemeniz gerekiyor. Bir de şunu göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar.
Hemen şöyle e, Bitcoin'in bugüne kadar yaşadığı boğa tuzaklarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bitcoin'in bugüne kadar yaşamış olduğu boğa tuzakları aynen bu şekilde. İnternette resmini buldum, bir arkadaşımız paylaşmış sağ olsun. Ee, boğa tuzağı gördüğünüz gibi iki bin on altı yılında arkadaşlar yüzde kırklık bir boğa tuzağıyla bir düşüş senaryosu gerçekleşmiş. Aynen iki bin yirmi, tabii iki bin yirmi seviyesinde yüzde yetmiş ikilik bir düşüş gerçekleşmiş arkadaşlar. Ve burada da bir düşüş gerçekleşmiş. Yani şu an aynı direnç bölgesine geliyoruz. Yani dolayısıyla arkadaşlar bir boğa tuzağına karşı karşıyayız. Yani açıkçası bana kalırsa bir halving öncesi arkadaşlar bir düşüşün gelebileceğini ben hala düşünüyorum. Bir on beş bin dolarlara kadar geleceğimizi ben hala düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Mantıklı olan, yani açıkçası ticaretle uğraşan insan bunu bilir. Bir malı pahalıdan almak istemezler. Ucuzdan almak isterler. Ve ileriki tarihlerde Bitcoin şöyle bir on beş bin dolara kadar düşürdüklerinde arkadaşlar, kötü negatif haberlerle birlikte Bitcoin on beş bin dolara kadar düşürdüklerinde oralardan artık toplayıp ondan sonra arkadaşlar yüz elli bin dolarlara kadar yolculuklar başlayabilir. Zaten bugüne kadar tüm e, rally döngülerinde bu şekilde olmuş. Yani bu sadece size bir örnek, bir boğa tuzağı örneği arkadaşlar. Daha geçmişteki e, rallilerde de aynı senaryolar olmuş. Yani rally öncesi, halving öncesi düşüşler gelmiş arkadaşlar. Ben de açıkçası aynısını bekliyorum. Ki Bitcoin on beş bin dolara düşerse altcoin'ler tamamen yani çok güzel seviyelere düşecek arkadaşlar. Orada artık neyim var neyim yok açıkçası toplayacağım ve bekleyeceğim, artık ekleme yapmayacağım. Bakın şunu da hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Önemli bir detaydan bahsetmek istiyorum. Rally ortasında ekleme artık yapmayın. Çünkü ortalamanızı yükseltiyorsunuz. Eğer e, dip seviyelerden toplayabiliyorsanız yani toplayın ve daha sonra bekleyin arkadaşlar. Hesaplarınızı, kitaplarınızı yapın. Örnek veriyorum, ben A D A paritesinde topluyorum. Coin, A D A coin topluyorum. Eğer yarın öbür gün A D A kalkıp da on beş sentlere kadar düşerse açıkçası neyim var neyim yok A D A'yı alırım ve artık ekleme yapmam. Hesabımı yaparım. Kaç, ne kadar bir e, mesela A D A bir on dolara ulaştığı zaman e, ve bir önceki A T'sine ulaştığı zaman ne kadar para kazanabilirim? Mesela üç dolara ulaştığı zaman işte dört milyon lira mı kazanabilirim? Ona göre bir hedef yaparım. on dolara ulaştığı zaman sekiz milyon lira mı kazanmam gerekiyor? Ona göre bir hedef yaparım. Bir yatırım yaparım ve artık beklerim arkadaşlar. Sürekli artan bir coin'e e, ekleme yapılmaz. Ekleme düşerken yapılır arkadaşlar. E, yükselirken arkadaşlar kar almayı bileceksiniz. Dolayısıyla ileriki tarihlerde sert düşüşlerde gene altlardan toplayacağız arkadaşlar. Ben boğa tuzağının ileriki süreçlerde gelebileceğini düşünüyorum. Zaten ben e, şu an için Bitcoin'de e, gördüğünüz gibi düşen filament formasyonuna yükselen e, geniş üçgen formasyonu var. Yani açıkçası şöyle aşağılara kadar bakın, şurada bir bizim için destek bölgesi var. otuz dört bin altı yüze kadar arkadaşlar düşmesini bir kere bekliyorum. Burası benim için T P bir. Daha sonra arkadaşlar şuralar e, yirmi dokuz bin dolar seviyelerine düşerek buradaki likidasyonu sağlayabilirler. O yüzden Bitcoin ile ilgili şu an için hala long e, açmak için erken diyorum arkadaşlar. İleriki tarihlerde longlar için tekrar konuşulabilir.
Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. E, MyTeci indikatöründe sahip olmak istiyorsanız videonun altına süper teşekkürler bize bir destekte bulunursanız ben de size indikatörün kodlarını ömür boyu gönderiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yardım ve dayanışmayla ilerleyen bir kanalız. Sabit bir fiyat politikamız yok. Ya MyTeci indikatörüne sahip olmak istiyorsanız veya başka indikatörlerime sahip olmaya, yani Buy Sell, Nova Trend, X Trend, Vortex, MyTeci, Epix, Press, Quanto gibi indikatörlerimize sahip olmak istiyorsanız e, lütfen mailde bunu belirtin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.